Merhaba arkadaşlar. Umay'ın okulundan çıktık. Burası Umay'ın okulu. Çok güzel. Okuldan çıktık ve Umay ne yapmış bakın. Bir de Ö sesini öğrenmiş. Ö. Ö sesini öğrenmiş. Ö sesiyle başlayan nesneleri boyamış. Öğretmeni boyamış. Tabii birazcık şey taşırmış. Önlüğü boyamış. Örümceği boyamış. Bir de ördeği boyamış. Zıpla bakayım Umay. Seksek. Ben de yapayım mı Umay'cığım? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bitti. Sen gel bakayım. Gel, gel, gel. Senin birazcık daha öğrenmen gerekiyor kızım. Al hadi tut etkinliklerini, evimize gidelim. <laughs> Hadi evimize gidelim. Bugün hava da çok güneşli. Gayet güzel değil mi? Ha? Hayır, al onu. Ve çocuklar parkta oynuyorlar. Ama artık okul bitti. Evimize gidiyoruz. Gel Umay'cığım. Umay. O atılmaz, gel. Gel, onu evde tekrar edeceğiz. Ama onu uçak <laughs> uçak değil o. Onu evde uçak yaparız, evde uçururuz. Gel. Uçmaz çünkü uçak değil o. Evet. Uçak değil o.
Uçtu bak.
Al hadi al. Al.
Sen de.
Evde onu uçak yaparız. Önce onu bir tekrar etmemiz gerekiyor evde. Onu bana ver istersen Umay'cığım. Ver. Ama atma kızım, ben nasıl alacağım onu? Al hadi, uçmasın, rüzgar uçurur yoksa. Ver.
Uçuyor mu?
Evet.
Niye uçuyor?
Umay ama bak yaramazlık yapıyorsun. Verir misin? Hadi ver anneye.
Niye uçuyor?
Uçar gider sonra biz bulamayız bir daha. Hadi gel.
Nereye kayboluyor?
Kaybolur gider, uzaklara uçar gider.
Sonra
Sonra nasıl bulacağız biz bunu? Evde nasıl tekrar edeceğiz? Edemeyiz. Ya. Penguen yapmış. Çok güzel <laughs> penguenin.
uçuyor mu?
Hayır, o atılmaz. O uçmaz zaten. Alır mısın onu? Evimize gidiyoruz. Ne gördün bugün? Ne işledin okulda? Anlat bakayım. Gel bakalım, anlat. Ne, ne işlediniz? Ne gördünüz? Öğretmeniniz size ne öğretti? Gel, tehlikeli o. Gel. Motor o. Aniden böyle aşağı doğru kayabilir. Gel. Uzak duralım bence.
Sonra, sonra, sonra.
Ha? Gel. Kaza olur. Kaza olabilir. O yüzden. Ne öğrendiniz?
Ay!
A mı? A'yı öğrenmemişsiniz. Bence Ö'yü öğrenmişsiniz bak. Ö. Ö harfiyle bana bir ne?
Nesne söyle bakayım. Ö harfiyle bana bir şey söyle.
Ö,
Ö. Söyle bakalım.
E,
Ö.
yirmi, Ö,
Ö. Bir hayvan söyle.
Ayze,
Ördek. Başka?
Sokayım mı?
Taş mı atacaksın? Hayır. Bana taş atma.
Attım, attım.
Ama soğuk oldu. Gel hadi gel. Üşümeyelim. Gölgeye geçtik. Üşüdük. Üşüdük gel. Paten kayan çocuklar var.
Evet.
Elini mi tutayım? Tamam o zaman kapatalım. Benim de elim üşüdü. Tamam mı Umay'cığım? Hadi görüşürüz. Arkadaşlarına da görüşürüz de kızım. Hadi.